Halideciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk Nerimancığım. Tamam canım, tamam.
Sen şöyle buyur.
Kusura bakma Neriman. Uzun zamandır uğrayamadım. Eskiden sen gelirdin ama aylardır sen de uğramıyorsun.
Ne zamandır çıktığım yok benim de.
Biliyorum. Fabrikaya da gitmiyormuşsun. Daha ne kadar kapanacaksın buraya?
Zekai'nin günahlarından arınıncaya kadar.
Kendine haksızlık ediyorsun.
Ne zaman dışarı çıksam birileri sürekli arkamdan fısıldaşıyor. Her baktıklarında en yakın arkadaşının sırtından bıçaklayan adamı görüyorlar bende. Paşazade bile bana sırt çevirdi biliyor musun? En son iki ay önce uğradı. Kapıdan. Vali için verilecek davete gelmem uygun düşmezmiş. Serap Hanım'la karşılaşmam hoş olmazmış. Onu söyledi.
İki yüzlü adam. Boş ver. Güllü'nün peşinden ayrılmıyor zaten. Bak Neriman. Bu böyle olmaz. Kendini toparlamak zorundasın. Hem sana güzel haberler getirdim. Avukat mahkemeyi kazanabileceğimizi söyledi. İşte o zaman fabrikadaki söz hakkı bize geçecek.
Peki ya kazanamazsanız?
Bunu düşünmek bile istemiyorum. Dayanacak gücüm kalmadı artık Neriman. Elde yok, avuçta yok. Her şeyi hesaplayarak yaşamaktan bıktım artık. Kemal bir gün anlayacak diye ödüm kopuyor ama ne yapayım? Mahkemeyi kazanmak zorundayım. Eski hayatıma geri dönmek zorundayım. Neyse, ben kalkayım artık. Kemal dönmek üzeredir, geç kalmayayım. Neriman, Atlatacağız. Birlikte toparlayacağız, tamam mı? Söz ver bana.
Söz.
Tamam, hadi.
Orhan, bonjour. Comment vas-tu?
Bonjour madame. Merci. Et toi?
La vie continue. Sen bu saatte çarşıdasın.
Noterde bir işim vardı da.
Hayırdır?
Serap Hanım'ın avukatlığını üstleniyorum.
Oo, demek eski mesleğine geri dönüyorsun.
Evet.
<laughs> Formidable, isabet olmuş. Hem kocası öldüğünden beri çok sıkıntı çekiyor Serap Hanım. Senin gibi akıllı birinin tavsiyelerine ihtiyacı olacaktır.
Merci madame. Affedersiniz, halletmem gereken işler var.
Ya ama söz ver, bir kahve için uğrayacaksın.
Tamam. Tamam söz madame. Au revoir.
Ah kuzum. <laughs> Nerelerdesiniz?
Epeydir görüşemedik. Nasılsınız?
Neden gelmiyorsunuz içeri? Hem uzun zaman oldu. Biraz görürüm sizi. Bu tam size göre Halide. Mutlaka denemelisiniz kuzum.
Şu anda fazla vaktim yok Madam Emma. Belki daha sonra uğrarım.
Hatırım için. S'il vous plaît. Kızlar.
Mahmut! Bitmedi mi yağlama işi? Hadi işinin başına.
Sesini yükseltmeden de diyeceğini.
Sen işini yapmadığın sürece sesimi yükseltirim.
Mahmut! Kemal doğru söylüyor. Hadi işinizin başına. Sıkma canını. Kısa zamanda alışırlar ustabaşı olmana. Düne kadar onlardan biriydi. Şimdi emir verensin. Zaman ver. Anlayacak.
Oo, muhteşem olmuş. Halideciğim, her zaman söylerim, elbiseye ruh veriyorsunuz. Mutlaka almalısınız bunu.
Gerçekten harika bir elbise. Ama bana pek gitmedi galiba.
Bence ben bunu paket edeyim. Ee, size çok ama çok yakıştı. Ee, kuzum, hemen ödemeniz de şart değil. Ayrıca e, taksit yapıyorum ben. Aydan aya az az ödersiniz.
Çok teşekkür ederim Madam Emma. Ama bu elbise benim için biraz fazla renkli.
Nasıl isterseniz. Orhan'ı gördüm sabah. Biliyor musunuz, eski mesleğine geri dönmüş. Serap Hanım'ın avukatlığını yapacakmış.
Serap Hanım mı? Orhan tam olarak ne dedi size?
Hoş geldiniz Serap Hanım. Yine her zamanki gibi ışıl ışılsınız.
Çok teşekkürler Madam Emma. Siparişlerim hazır mı?
Bien sûr, elbette.
Avukatını mı değiştirdin Serap?
Evet. Bundan sonra beni Orhan Bey temsil edecek mahkemede.
Hmm. Orhan benim çok eski bir arkadaşımdır. Avukatın olması için onu nasıl ikna ettiğini bilmiyorum ama...
Ben kimseye bir şey teklif etmedim. Aksine o benim avukatım olmak istedi. Davayı kazanabileceğini sanıyor. Ben de evet dedim. Bu yeni sanırım madam.
Ah oui?
Bunu da sarın lütfen.
Hı hı.
Yalnız benim biraz acelem var. Hadi, au revoir.
Au revoir.
Hoş geldin Halide.
Demek duyduklarım doğruymuş.
Rica etsem lütfen oturur musun?
Orhan, sen benim çocukluk arkadaşımsın. Bunca yıllık dostluğumuz, hatıralarımız var. Nasıl olur da hepsini bir kenara atıp beni mahvetmeye çalışan biriyle işbirliği yaparsın?
İş ahlakım gereği bu dava sonuçlanıncaya kadar seninle bu hususta konuşamam Halide.
İş ahlakı mı? Peki senin bu yaptığın hangi ahlaka sığar? Bunca yıllık dostunu sırtından bıçaklamak değil midir bu?
Rica etsem sakin olur musun Halide?
Burada mağdur olan benim. Eğer birinin yanında olman gerekiyorsa o benim Orhan.
Halide, anladığım kadarıyla sen bir seçim yapmışsın. Kemal'le evlenip bütün mirastan vazgeçmişsin. Şimdi seni bu davayı kazanmaya iten sebep nedir?
Çünkü ben o çiftlikte büyüdüm. Babam her şeyi tırnaklarıyla kazıyarak yaptı. Çocukluğumda babamın yüzünü bile görmedim. Çünkü tek yaptığı şey çalışmaktı. Şimdi ailemin koskoca servetini bir kenar mahalle dilberine kaptıracağımı sanıyorsan yanılıyorsun Orhan. Buna izin vermeyeceğim, anladın mı?
Halide!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.